Merhaba, merhaba. on yaş daha genç. Doktor Ülkümen Rodoplu'yla on yaş daha genç. Nedir bu? Duyuyorsunuz, görüyorsunuz, sorular soruyorsunuz. Bununla ilgili olarak onlarca paylaşımım var. Yazdım, çizdim, videolar yaptım. Ama böyle bir derli toplu olarak bir özetlemek istiyorum. on yaş daha genç fikri, evet benden çıktı. Nereden çıktı? Acaba ben hayata direnebilir miyim? Acaba hastalıklardan korunabilir miyim? Sizinle paylaşmak istediğim bir özel bir bilgi var. Mahsuru da yok. Ee, ailem ve aile hastalık genetik öyküm çok iyi değil. Kanser olanlar var, diyabet var. Ee, babam kalp krizi geçirdi. Erkek kardeşim otuz iki otuz üç yaşında kalp krizi geçirdi. Dolayısıyla genetiğim çok çok iyi değil. Ama bundan on on beş yıl önce okuduğum bir makale, yaptığım araştırma sonucunda gördüğüm makaleler şöyle yazıyordu ve beni çok heyecanlandırdı. Genetik mirasınız ne kadar kötü olursa olsun dert etmeyin. Yaşam şeklinizi değiştirerek bunu bertaraf edebilirsiniz. Ben buna tutundum. Evet, gerçekten tutundum. Nasıl tutundum? Bedenimle barıştım. İçeride bana hizmet eden bir makine olduğuna inandım. Ve benim için yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün bedava nazımı çekerek, kahrımı çekerek çalıştığını anladım, öğrendim ve artık onunla dost olmaya karar verdim. Benden istediği tek şey ona iyi davranmamdı. Dolayısıyla doğru beslenme, sağlıklı beslenme, olmazsa olmaz spor egzersiz. Ortaokuldan beri zaten düzenli spor yapıyorum. Dolayısıyla spor egzersiz yöntemleri. Mesela son aylarda şunu anladım. Sert spor, ağır spor, iddialı, nabzı çok hızlandıran, ağırlığı çok artıran sporlarla hafif tempolu, yumuşak ama yaparken beni gülümseten, mutlu eden sporlar arasında sağlık açısından belirgin bir fark var. Evet, severek, sakin, yumuşak, sevdiğim hareketler, egzersizler daha sağlıklı. İşte beslenme, spor, egzersiz ve iyi uyumak, su içmek.
Ve hayata olumlu bakabilmek, iyimser tarafından bakabilmek. Hani toksik iyimserlik değil. Toksik iyimserlik. Yani böyle polyanacılık, sorunları halının altına süpürmek değil. Farkında olmak ama iyi olmak için de yollar aramak. Neyse, yoga denedim, yaptım, yapıyorum. Bana iyi gelen, bedenime de iyi gelen yolları arıyorum. Okuyorum, araştırıyorum. Zaten bunları araştırdıkça paylaşmam gerektiğini düşünerek YouTube kanalımı kurdum. Dünyada her gün binlerce sağlıklı yaşamla ilgili, well-being ile ilgili binlerce makale çıkıyor. Ve ben bu makaleleri olabildiğince okumaya, anlamaya çalışıyorum. on yaş daha genç kalabilmek için yollar arıyorum. on yaş daha genç yetmez, on kat daha sağlıklı, on yıl daha uzun. Yani hastalıksız, engelsiz, yaşımız ilerledikçe her yaşın tadını çıkaracak yollar arıyorum ve sizlerle paylaşıyorum. İşte on yaş daha genç aslında mütevazi, öyle büyük iddialı paralar harcayarak, büyük büyük araştırmalar sonucunda yeni yeni yollar deneyerek çıkmış bir yol değil. Avucumuzun içinde, hemen içimizde işte bir tahin, chia tohumu, zerdeçal, bunları arıyorum, araştırıyorum, öğreniyorum, okuyorum, deniyorum ve Doktor Ülkümen Rodoplu ile on yaş daha genç programlarının içine koyuyorum. Bu bazen bir workshop, bazen bir buluşma, bazen bir kamp, bazen de birebir hastalarımla görüşerek hazırladığım bir dosya olarak karşınıza çıkıyor. Evet, bir köşesinden tutun, izleyin, arayın, gelin, sorun, bakın, öğrenin. Sizlerle paylaşmaya hazırım. Hadi bakalım, kalın sağlıcakla. Sorularınızı ve bu konudaki görüşlerinizi de merak ediyorum.